Bugün cuma, günlerden cuma. Dün çok güzel bir yağmur yağdı. Ee, Ruşet kovanımdaki arılar petekleri kabartmış. Ben de yedek hazırlamak için kabarmış petek iki çıtayı normal kuluçkalığa verip orada kabartmak istiyorum. Uçlarına iki tane çivi çakıp bunları şu şekilde uç uca birleştireceğim. Evet. İşlem bitti. Şimdi gidip kovana koyacağız. Çivilerin uçlarını kestim. Karşıyı da buraya çaktım. Şu an uçsuz şekilde şöyle şu şekilde içinde çıkartacağım zaman da çekip alacağım. Ruşet kovan için kabarması, kabartması için ana kovana vermiştim. Bayağı kabartmışlar. Altta az bir şey kalmış. Burayı da kabartmışlar. Altlar da almış. Burayı çok çok güzel kabartmışlar. Bunun da altında kalmış az bir şey. Şu an güzel bir polen geliyor. Bu altları da kabarttıkları zaman bunları alıp bu küçük ruşete koyacağız.